Tekrardan selam arkadaşlar. Üslü sayıların orta seviyeli sorularıyla tekrar karşınızdayım. Bakalım ne demiş orta birinci sorumuzda: yukarıda resimleri verilen A ve B bakterilerinin ne kadar zamanda bölünerek sayılarının ne kadar arttığı gösterilmiştir. Başlangıçta birer tane olan A ve B bakterileri üç saatin sonunda toplam kaç tane olur demiş sevgili arkadaşlar. A bakterisi yirmi dakikada iki katına çıkıyormuş. B bakterisi otuz dakikada üç katına çıkıyormuş arkadaşlar. O zaman ben şöyle yazayım arkadaşlar. A bakterisi ikinin kuvvetleri şeklinde büyüyecek. B bakterisi de üçün kuvvetleri şeklinde büyüyecek arkadaşlar. Ama kaçıncı kuvveti, kaçıncı kuvvetleri olduğunu bulduğum zaman da topladığımda benden istediği sonucu bulmuş olacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi A bakterisi yirmi dakikada iki katına çıkıyormuş ve üç saat bana e, toplam geçen bir süre söyledi. Arkadaşlar bu arada komşulardan birisi tadilat yapıyor. İnşallah sesi çok fazla gelmiyordur diye tahmin ediyorum ama geliyorsa da kusura bakmayın sevgili arkadaşlar, <laughs> onlar adına diyeyim en azından. Şimdi dediğim gibi sevgili dostlar, A bakterisi ikinin katı şeklinde gidecek ve yirmi dakikada bir bölünüyormuş. Yani üç saatte toplam yüz seksen dakika var. yüz seksen bölü yirmi eşittir dokuz. Dolayısıyla A bakterisi iki üzeri dokuz kadar olacak sevgili arkadaşlar. B bakterisi de aynı şekilde yüz seksen dakika bölü otuz dakikada ama üç katına çıkıyor. otuza bölüyorum arkadaşlar, eşittir altı. Yani üç üzeri altı olacak sevgili arkadaşlar. iki üzeri dokuz kaç eder? iki üzeri on bin yirmi dört ediyordu. iki üzeri dokuz da beş yüz on iki eder arkadaşlar. Artı üç üzeri altı. üç üzeri üç yirmi yedi eder. yirmi yedi kere yirmi yedi de yedi yüz yirmi dokuz eder. Yani beş yüz on iki artı yedi yüz yirmi dokuz doğru cevabım. Şurada toplayayım arkadaşlar. Artı beş yüz on iki diyorum. Topluyorum arkadaşlar. bir, bir, dört, şu bir yani şöyle. dört, iki ve bir ediyor. Doğru cevap yani bin iki yüz kırk bir ile A seçeneğinde sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi dakikada bir bölündüğü için iki üzeri dokuz dedim. otuz dakikada bir bölündüğü için de yani üç katına çıktığı için her bölünmede üç üzeri altı dedim arkadaşlar. Topladığımda da doğru cevap A seçeneği oluyor sevgili dostlar. Orta ikinci sorumuzda ne demiş arkadaşlar? İşleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada Eksili üslü ifadeler var arkadaşlar. Eksili üslü ifadelerde benim kuralım şu. Eğer bir sayının üssü eksi ise ben sayı, sayıda pay ve paydayı yer değiştireceğim. Şimdi şöyle sıfır virgül iki demiş. sıfır virgül iki arkadaşlar bir bölü beşe mi eşit? Kesirli şekilde yazarsam bir bölü beşe eşit. bir bölü beş üzeri eksi üç. Şimdi arkadaşlar önce bunu yapayım. Şimdi buradaki eksiği benim götürebilmem için bir ile beşin yerini değiştirmem lazım. beş bölü bir olur. Bunu da direkt beş diye yazayım. beş bölü bir yazmama gerek yok. Buradaki eksi de gitmiş olur arkadaşlar. Artıya dönmüş olur. Yani aynen e, üç olarak yazsam olur yani arkadaşlar. beş üzeri üçe döndüm. Şöyle aşağıya hatta biraz daha güzelini yazayım. beş üzeri üçe döndü arkadaşlar birinci. Çarpı beş üzeri eksi iki. E, kuvveti eksili bir ifade ise ben bunu ters çevirecektim ya, bunun paydasında görünmeyen bir bir vardı. beş bölü bir. bir bölü beşe mi döndü arkadaşlar? Evet, bir bölü beşe döndü. bir bölü beş üzeri ikiye döndü arkadaşlar. Eksisi de gitmiş oldu. O da bir bölü beşin karesi eşittir bir bölü yirmi beş mi? Şöyle slash çekeyim. bir bölü yirmi beş. Çarpı, ben birinciyi ne bulmuştum arkadaşlar? beş üzeri üç bulmuştum. Onu da yazayım isterseniz. Direkt yazayım. beş üzeri üç. yüz yirmi beş eder biliyorsunuz. bir bölü yirmi beş çarpı yüz yirmi beş. Şuraya pek düzgün olmadı. Bir daha yazmak istiyorum arkadaşlar. bir bölü yirmi beş çarpı yüz yirmi beş. İşlem buna döndü. yüz yirmi beşin de altında bir var. Onu da yazayım arkadaşlar. Gerek yok ama yine de yazayım. Eşittir arkadaşlar yüz yirmi beş bölü yirmi beş etmez mi? Evet. yüz yirmi beşi de yirmi beşe bölersek beş eder sevgili dostlar. O da B seçeneğinde. Dediğim gibi eğer üs eksili bir ifade ise arkadaşlar payla paydanın yerini değiştirmem gerekiyor. Burası bir bölü beşti. Pay ve paydanın yerini değiştirdim. beş bölü bir etti. bir bölü beşti çünkü beş bölü bir etti. Burası da beş bölü birdi. Payla paydanın yerini değiştirince bir bölü beş etti arkadaşlar. Ee, birini üç ile birini iki ile, yani birine üç kuvvet olarak birine iki verdiğim zaman arkadaşlar bir bölü yirmi beş çarpı yüz yirmi beş bölü bir etti. Çarptığım zaman da beş ediyor sevgili dostlar. Orta üçüncü sorumuzda ne demiş? Üslü sayılarla ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Üssün üssü toplanır demiş birinci öncülde. Yanlış bu arkadaşlar. Üssün üssü toplanmaz. Üssün üssü çarpılır arkadaşlar. İkinci öncülde ne demiş? Tabanları aynı olan sayılar çarpılırken üstler çarpılır. Tabanları aynı olan sayılar, yani şöyle üç üzeri iki çarpı üç üzeri üç. Bu sayılar demiş çarpılırken üstler çarpılır. Hayır arkadaşlar, üstler çarpılmaz, üstler toplanır. O yüzden bu da yanlış arkadaşlar. Üstler dediğim gibi çarpılmaz, üstler toplanır. Yani burası üç üzeri altı değil, üç üzeri beş olması lazım. Üçüncü öncülde ne demiş? Üstleri aynı olan sayılar. Yani şuraya yazayım. Üstleri aynı, tabanları farklı demek ki. dört üzeri beş çarpı üç üzeri beş. Bunlar çarpılırken üstleri aynı olan sayılar çarpılırken tabanlar toplanır demiş. Hayır arkadaşlar, tabanlar toplanmaz, tabanlar çarpılır. Yani bu eşittir on iki üzeri beştir. Yani yedi üzeri beş değildir. on iki üzeri beştir. O yüzden bu öncül de yanlış arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. E şıkkı hiçbiri. Çünkü üçü de yanlıştır arkadaşlar. Tamam. sekiz üzeri on çarpı yirmi beş üzeri on beş eşittir soru işareti işlemi kaç basamaklıdır demiş. Şimdi arkadaşlar sekiz üzeri onu ben şöyle yazsam olur mu? iki üzeri üç, hatta şunu çizeyim bir daha yazayım çünkü üst taban kadar oldu. iki üzeri üç üzeri on diye yazabilir miyim arkadaşlar? Yazabilirim. Çarpı yirmi beş üzeri on beş. Bunu da şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? beşin şöyle karesi, çünkü yirmi beş beşin karesi biliyorsunuz. Üzeri on beş diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Şimdi arkadaşlar üstün üstü çarpıldığı için aşağıya üstün üstünü çarpmış biçimde bir daha yazıyorum. iki üzeri otuz çarpı beş üzeri otuza döndü mü bu ifade arkadaşlar? Şöyle yapayım. beş üzeri otuza döndü mü? Döndü. Şimdi üstler aynı ise ben tabanları ne yapıyordum? Çarpıyordum. iki ile beşi çarpıyorum arkadaşlar. on. Üstü de aynı şekilde yazıyorum. Bu işlem eşittir on üzeri otuza döndü mü? Döndü. on üzeri otuz bana kaç basamaklıdır diye soruyor. on üzeri otuz eşittir otuz bir basamaklı bir sayıdır arkadaşlar. Zaten şöyle düşünün. Hani on üzeri iki desek mesela yüz ediyor ya. yüz kaç basamaklı? üç basamaklı. Yani buradaki üstte verilen sayıdan, üstte verilen rakamdan fark etmez. Bir fazlası olacak mesela. on üzeri üç eşittir bin eder ya arkadaşlar. on üzeri üç bin eder. bin dört basamaklı bir sayı. Buradakinden bir fazla yani. Buradaki otuzdan da bir fazla olursa otuz bir basamaklı bir sayı çıkar sevgili arkadaşlar. Tamam.
Orta beşinci sorumuzdayız. Orta serimizin son sorusu ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üç çarpı vesaire vesaire. Burada artılı ve eksili şeyler var. Ben o yüzden gruplandıracağım arkadaşlar. Şöyle gruplandırayım. Şunları bir grup yapayım. Artıdan sonrakini, çünkü artı eksi e, gruplandırmam için bir kriterdir arkadaşlar. Şunları bir gruplandırayım. Ve şurada tek başına bir grup arkadaşlar. Şimdi bunun eşitini bulmak için ne yapmam lazım benim arkadaşlar? üç üzeri üç çarpı dört üzeri üç demiş. Üstler aynıysa ben tabanları ne yapıyordum? Çarpıyordum arkadaşlar. Burada da üstler aynı. Şuradaki üçler aynı arkadaşlar. Dolayısıyla tabanları çarpıyorum arkadaşlar. on iki üzeri üç eder. Tabanı aynen yazıyorum. Artı. Burada da arkadaşlar tabanlar aynı. Üstler farklı. E, tabanlar aynı, üstler farklıysa ben ne yapıyordum çarpma işleminde? Üstleri topluyordum arkadaşlar. Artı üç üzeri üç ile dördü topladım yedi. Devam ediyorum arkadaşlar. Eksi diyorum. Burada da üstün üssü var arkadaşlar. Üstün üssü ne yapılıyordu? Üstün üssü çarpılıyordu. üç üzeri dokuz var arkadaşlar. Yani bana verilen ifadenin eşiti buymuş. O da hangi seçenekte var arkadaşlar? Baktığım zaman o da D seçeneğinde var. Yani dediğim gibi bir daha hızlıca üstünden geçersek. Üstler aynıysa tabanlar çarpılıyor. üç ile dördü çarptım. on iki üzeri üç dedim. Eğer tabanlar aynıysa üstler toplanıyor. üç üzeri yedi dedim. Üstün üstü de çarpıldığı için üç üzeri dokuz dedim arkadaşlar. D seçeneğinde de doğru cevabım var. Orta seviyeli sorularımızın sonuncusu da buydu. Zor seviyeli sorularda görüşmek üzere arkadaşlar.